Selamünaleyküm. Elişlerim Melek YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine güzel bir model göstereceğim. Şöyle aralarına şu köprülerden koyacağım. Motifimi yapacağım. Yerinde bir tanesini yaptım. Şimdi devamını anlatmaya çalışacağım inşallah. Göstereceğim size de. Harika. Hem gösterişli hem de çok zarif bir model. Bu arada bir haftadan beri video çekmiyorum. İnşallah her gün çekmeye çalışacağım. Tatilden dolayı bir yoğunluk oldu. Fırsat bulamadım. Zeminine şöyle yeşil kullandım. Üzerine de mürdüm rengiyle pembe. Şöyle iplerimi kenara alayım. Başlayalım inşallah. Şuradan sonrasına iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane zürafa yaptım. Son yapmış olduğum zürafaya şöyle geri dönerek düğümümü atıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım inşallah. Şöyle geriye doğru zürafa yapacağım. Geriye dönerek şöyle beş tane zürafa yapacağım. Bir tane yaptım. iki, üç, dört ve beşinciyi yaptım. Şu en son yap yaptığım zürafaya geri dönüyorum. Burada hemen şöyle düğüm atmadan şu ipimi şuradan biraz iğnemle tutup şöyle kenarda bir pırpır yapmış oldum. Şimdi tekrar sırayla zürafalarıma geri dönerek zürafa yaparak dönüyorum. Sonuncu zürafamı da yaptım. Şurada e, pırpır yapmayacağım. Dönüşte yapacağım pırpırlarımı. Şimdi tekrar zürafa yapıyorum. Şöyle üzerine dönüyorum. Şöyle düğümümü attım. Arada ipimi uzatmadan şöyle tekrar zürafa yapıyorum.
Arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz bu arada. Beğeni ve yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdi zürafalarımın sonuna kadar geldim. Burada tekrar en son yaptığım zürafaya geri dönüyorum. Ve yine burada bir pırpır yapıyorum. Şöyle. İğnemle düzelttim. Tekrar devam ediyorum. Şimdi sağdan sola doğru geri dönüyorum. Her sırada zürafalarım azalıyor. Şu anda iki zürafaya düştü. Son zürafama tekrar batıyorum. Şöyle en son yapmış olduğum zürafanın üzerine dönerek tekrar yine pırpırımı yaptım. Ve burada tekrar bir pırpır yapıyorum. İçine, aynı zürafanın içine ikinci pırpırımı yaptım. Şimdi buradan sıradaki boşluğa batıyorum. Bir tane pırpır yaparak iniyorum tekrar. Ve sıradakine batarak tekrar pırpır yapıyorum. Sırayla hiçbir boşluğu atlamadan pırpırlar yaparak basamak basamak sonuna kadar ineceğim. Bu şekilde bakın şöyle sağda da dört tane pırpır, solda da dört tane pırpır olacak şekilde yaptım. Şimdi şu en alttaki zürafaya iniyorum şuradan. Şimdi sırayla tekrar sıradaki zürafama geçerek şöyle şurada kaç zürafa bırakmıştım? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zürafa yapıyorum.
iki, üç, dört ve beş. Boş battım sanırım. Beşinci zürafamı da yaptım. Bir tane zürafayı atlayarak ikinci zürafaya geçiyorum. Şöyle burada bir şöyle yuva oluşturdum. Yapmış olduğum yuvaya geri dönüyorum. Şöyle ipimi aynı boyda ayarlayarak şöyle sağa doğru düğümümü atıyorum. Yuvanın içine bir tane pırpır yapıyorum buraya. Şöyle biraz küçük boyda. Pırpırımın üzerine, tepesine düğüm atıyorum. Tekrar yuvaya geri batıyorum. Şimdi tekrar şöyle tepesine batıyorum. Tekrar yuvaya indim. Şurada üç düğüm olana kadar ikinci düğümümü yapmış oldum. Tekrar tepesine batıp ikinci, üçüncü düğümümü yaptım ve yuvaya geri iniyorum. Bu şekilde bir tane yaprak yapmış oldum. Tekrar yuvamın içine bir tane pırpır yapıyorum. Tepesine batıp tekrar yuvaya geri iniyorum. Buraya bir tane sinek kanadı yapmış oldum ve ikinci sinek kanadını da yapacağım. İkinci sinek kanadını da yapmış oldum. Şuraya yaprağımın aynısını sinek kanadımın yanına yapıyorum. Arkadaşlar ben yazmamın yeşil kısmını yaptım, tamamladım. Şimdi üzerine şu motiflerden ekleyeceğim. Motifi de nasıl yaptığımı göstereceğim size. Şöyle ben pipet üzerine yaptım. Meyve suyu pipeti, çok büyük de değil. Bunun üzerine gayet güzel oldu. Siz biraz daha büyük yapmak isterseniz daha geniş bir pipet de kullanabilirsiniz. Bu şekilde şimdi yapım aşamasına geçebiliriz.
Şöyle pipetimi aldım. İğnemi şöyle koydum yanına. Pembe ipimi kullanacağım. Ayarladım daha önce. Şöyle tutuyorum ipimi. Şu şekilde sekiz kere saracağım. Tekrar baştan alayım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bu şekilde ipimi tuttum. Şunu da iki sefer doladım. Bakın şöyle elimle düzelttim. Düğümümü sıkıca çektikten sonra pipetten çıkarıyorum şöyle. Bakın şöyle bir halka oluştu. Şimdi halkamın üzerine sık iğnelerle dolduracağım. Ben iki sefer doladım. Dilerseniz bir kere dolayarak da yapabilirsiniz. Fakat bu şekilde biraz daha tok duruyor sık iğneler. beş tane yapacağım. Dediğim gibi pipetinizin küçüklüğüne ve büyüklüğüne göre değişecektir sık iğneleriniz. Bu büyüklükteki pipette beş tane sık iğne gayet güzel durdu. dört, beş. Şöyle beş tane yaptım. Şimdi buraya üç tane pırpır yapacağım. iki, üç. Şöyle üç tane pırpırımı yaptım. Şimdi yapmış olduğum pırpırların sol tarafına da beş tane sık iğne yapacağım. Sağ tarafına yaptığım gibi soluna da sık iğnelerimi yapıyorum.
Bu şekilde sık iğnelerimi yaptım. Şöyle çok az bir boşluk bıraktım tutturmak için. Ben şöyle ters çeviriyorum. Şuradan geçirdim iğnemi. Şuradan şöyle iki sefer dolayarak aynı şekilde buraya bir sık iğne yapmış oldum. Aynı şekilde arkadaşlar buraya tekrar batıyorum. Tekrar zürafamdan geçiriyorum. Buraya bir tane sık iğne daha yapıyorum. İki tane yapıyorum. Bu şekilde şu ipimi de dibinden keseceğim. Şöyle en dipten kesiyoruz. Bu arada zürafama batmadan şurada bir sık iğne daha yapmak istiyorum. Burada bir boşluk kaldı. Daha düzgün durmasını istiyorum. Daha hoş duracaktır. Dilerseniz iplerini yakabilirsiniz de. Bakın bu şekilde. Çok şık bir model. Yanına da pembe tutturacağım. Modelimi şöyle tamamladım arkadaşlar. Morunu da şöyle tutturdum. Bu şekilde iki pembe, iki mor şeklinde. Makasımı şöyle alayım. Gerçekten şahane bir model oldu. Evet arkadaşlar, modelim bu şekilde. Şu şekilde tutmak istiyorum. Eğer ekran görüntüsü almak isterseniz deneyecek olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.